Merhaba. Perakende'nin alışılageldik coşkulu günlerinden bayram arifeleri, yılbaşı gibi günlerinin üstüne ben ve benim gibi düşünen birçok birçoğunun olduğuna eminim. Yeni bir gün daha eklendiği kanaatindeyim. O da Ortak Aklın e, uzun yıllardır geleneksel hale getirdiği e, Ortak Akıl Konferansları diyebilirim. Gerçekten bunu da heyecanla beklediğimiz günlerden biri oldu. Bu platform sayesinde hem daha çok öğreniyoruz hem de hepimiz kendi gelişimimize e, bu konferansların e, katkıda bulunduğuna, bulunduğuna yürekten inanıyorum. Zira çok değerli oturumlar ve çok değerli katılımcıların bir araya geldiği, e, perakende gibi yoğun bir sektörde bunları bir araya toplamanın gerçekten zor olduğu bir süreçte e, bunları bir araya getirmeyi Ortak Akıl gerçekten çok başarıyla gerçekleştiriyor. Bugün bu platformda ben de çok değerli bir konumla sizlerin karşısında olacağım. Ee, gerçekten ülkemizde son elli yıla altmış yıla baktığınız zaman kriz üstüne kriz, dünyada, ülkede, her yerde olmasına rağmen e, taşın altına elini koyan en önemli gruplardan bence her biri ayrıca altın madalyayı hak eden değerli girişimcilerimiz var. Ve bugün onlardan birinin Pazarlama Grup Müdürü Sayın Özge Kiraz Hanımefendi ile birlikte olacağız süreçte. Özge Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Levent Bey, merhabalar.
İyisiniz umarım. Yaz, yaz geliyor, heyecanlısınızdır.
İyiyim.
Satışlar artacak diye beklentileriniz vardır.
Evet, evet, iyi. <laughs> Evet, ayran sezonunu açtık.
<laughs> Başlıyor.
Güneşi gördüğümüz gün bizim ekipler çok mutlu oluyor.
<laughs>
Bugün ayran satışları artacak diye. Çünkü gerçekten havanın güneşli olması bizim satışlarımızı pozitif yönde etkiliyor. Güzel bir sezon bizi bekliyor umuyoruz.
Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Ben sizden kısaca Eker hakkında e, son neredeyse yarım asra yakın bir süreç e, biraz bilgilendirme rica edeceğim.
Evet.
Kısaca e, önemli satır başlarını alırsak bu geçen sürede neler oldu, neler e, gelişti, sizi bir dinlemek isteriz ilk başta.
Tabii ki bin dokuz yüz yetmiş yedide kurulmuş bir firma Eker. Ee, iki bin yirmi yedi yılında da dediğiniz gibi ellinci yılımızı dolduracağız artık. Son iki. Ee, burada çok böyle kısa kısa başlıklarla anlatacak olursak aslında bin dokuz yüz doksan altıda Altan Bey, kurucusu olan Altan Bey'in vefatıyla Ahmet Bey ve Nevra Hanım şirketin başına geçiyor. Ve ondan sonra da her yıl bir yüzde yirmi büyüme ivmesiyle yoluna devam eden bir şirket Eker. Ee, bütün odağında da aslında iyilik var. Nasıl bu hareketi böyle birkaç farklı şeyle de birazdan oturumumuzun içinde de anlatacağız ama e, bizim odaklandığımız iyilik hikayesi sadece e, üründe değil, üretimden ürüne, e, üründen yönetim tarafına, yönetimden de marka tarafına doğru uzanan bir yolculuk aslında. E, bizim şu an içinde bulunduğumuz fabrikamız e, iki bin on yılında, iki bin on iki yılında tamamen geçişini tamamladık ve burada günlük bin tonluk süt işleme kapasitemiz var ve bu bin tonluk sütü her gün işte geliyor ve bölgelere dağılıyor. Türkiye'nin kırk yedi tane bölgesinde bölge müdürlüğü, satış müdürlüğümüz ve cep depolarımız var ve dağıtım depolarımız var. Günlükte beş yüz yirmi tane frigorifik araç, yani soğutuculu araçla yaklaşık otuz yedi bin noktaya günlük olarak ürünlerimizi ulaştırıyoruz. Çok hızlı bir sektör, e, hızlı akan bir akış var. E, ve burada üretimimizin de tonajımızın yüzde ellisi de ayran, yüzde kırkına yakında yoğurt. Yani çok ayrancı bir markayız aslında. Odağımızda da e, ilk kuruluşundan beri ayran var. E, burada bu hızı ve şeyi, ürünlerin bu iyi olmasını sağlayan önemli şey üretimin iyi olması. Teknoloji açı-, açısından en yüksek teknolojiye sahip fabrikalardan bir tanesi Eker Fabrikası şu anki. E, şu an orada artık kapasitemizi ufak ufak doldurduk ve yeni bir iyi haberle de artık Susurluk'ta bir yeni fabrika yatırımına başladık. Ve yeni fabrika yatırımıyla da iki bin yirmi yedi yılında, yani ellinci yılımızda artık yeni ikinci fabrikamızın da süreci tamamlanmış ve üretime başlamış olacak. Bu ne olacak? Kapasitemizi iki katına çıkartmayı hedefliyoruz burayla beraber. Böylece çok daha fazla dağıtım ağımızı ve tüketicilerimize ulaştığımız nokta sayımızı da geliştireceğiz. Ee, böyle bir devam eden marka hikayesi var. Odağımızda çok inovasyon var. Biz e, iyi ürün üretmeye de çok odaklanan bir marka olduğumuz için e, bütün ürün geliştirmelerimizde şöyle bir mottoyu e, sahipleniyoruz Levent Bey. Ya ilk ol ya farklı ol. Olabiliyorsan her ikisi de ol. Bu birazcık zor, meşakkatli, taklitçi olmamak, yapılanı yapmamak ya da yapılan, var olan bir ürüne farklı bir Eker imzası katmak. Bütün ürün odağımızda bu var ama bu sadece ürün odağımızda değil, bu yönetim odağımızda da var, marka odağımızda da var. Biz hep farklılıkların peşinden koşan bir markayız.
Ne kadar güzel. Zaten e, içinde bulunduğunuz sektör yine ayrıca önemsediğim bir sektör. Çünkü e, gelecek nesillerin e, yetişmesinde, sağlıklı yetişmesinde e, çok önem arz ediyor ürettiğiniz tüm ürün grubu. Bir de şeyi merak ediyorum ben. Mesela bazen çok bakarım ben. Hani herhangi bilmediğim bir sektörde olabilir, bildiğim bir sektörde olabilir. Toplam nette ihracat, ithalat dengesinde ülke adına ekonomik açıdan kazanç mı getiriyor yoksa bizi içeriye mi girdiriyor? Acaba bunu e, ülke bazında üretime nasıl işte gerek ara ara mamul e, imalatı gerek e, ne bileyim o, o- oraya destek sağlayan yan ürünlerin e, üretiminde bizler neler yapabiliriz ki bu açığı kapatabiliriz? Hep bu düşündüğüm şeylerdendir. Merak ettim, sizin içinde bulunduğunuz sektörde durum nasıl acaba?
Ee, Levent Bey, burada böyle çok taze bilgiler var elimde. U-, e, U S K'nın verileriyle ilgili aslında. Ee, aynı şeyi hep ben de düşünürüm. Sektörümüz adına da rakamlar e, her ne kadar çok istediğimiz noktada değilse de yine de e, iyiye doğru bir gidişat var. Şöyle özetleyebilirim. Türkiye'nin toplam süt ve süt ürünleri ihracatından bahsedersek dört yüz doksan milyon dolarlık bir pazar.
E, ve son on yılda da yüzde otuzluk bir büyüme var. Yani burada bir büyüme hızımız güzel bir şekilde devam ediyor. E, ürün payı olarak da yüzde kırk altı peynir, e, ihraç ediyoruz. Yüzde kırk altı peynirden geliyor. E, yüzde on dördü dondurma, yüzde on üçü de süt tozu ve peynir altı suyu da yine yüzde on üçünü gerçekleştiriyor. E, ithalat tarafında da, e, yine rakam, e, yüz iki milyon dolar. Yani dört, dörtte biri kadar ihracattan, ihracatın. Bu iyi bir şey. İthalatımız daha düşük. Bu ithalatın da yüzde elli ikisi de peynirden geliyor. İthal peynirden geliyor. E, dolayısıyla orada daha fazla peynir aldığımız, dışarıya da peynir da, e, sattığımız bir durum söz konusu. Enteresan bir tablo var.
Farklı çeşitlerdir muhtemelen.
<laughs> Evet, yani Eker, e, yani bizim taraftan bakınca da biraz önce o bahsettiğim hani o mottoya benzer bir durum söz konusu.
<laughs>
Biz, e, otuz ülkeye ihracat yapıyoruz. Şu an çok küçüğüz. beş buçuk milyon dolarlık iki bin yirmi dört sonu i-, itibariyle ihracatımız ama fena da değil. Güzel büyüyor çünkü iki bin yirmi ikide başladık. Daha çok yeni bir yolculuk bizim için. Ama bunun güzel tarafı şu, e, gönderdiğimiz ürünün yüzde seksenlik payını kefir ve, e, ayran ol-, oluşturuyor ve, e, Türkiye'den de aynı zamanda kaymak oluşturuyor. Türkiye'den tek kaymak ve sütlü tatlı gönderen marka biziz. Yani biz taze kategoride ürünler gönderiyoruz. Peynir bizim için oralarda çok daha alt yerlerde kalıyor ve bugün Avrupa'daki özellikle etnik pazarda, e, kefir ve kaymakta gerçekten ciddi güzel bir büyüme ivmesi yakaladık. E, ilerleyen süreçte de bu devam edecek diye umuyoruz.
İnşallah. Çok çok mutlu oldum bu rakamları duymaktan.
Evet.
Ee, katma değeri de yüksek ürünlere de inşallah zamanla kayarsak daha da dediğiniz, bahsettiğiniz ürünler zaten onların e, paydaşları. İnşallah daha da üst rakamlara ulaşır. Makası daha da açar sektör. E, eminim de yapacaksınızdır. E, yine tabii hep e, ticaretten konuştuk. Karlar, e, satışlar e, falan onlar iyi gidiyor ama tabii bununla kalmıyorsunuz. E, geri dönüşleriniz de oluyor e, gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla. E, ne- sosyal sorumluluk anlamında yaptığınız birçok kampanya var. Benim geçen yıl dikkatimi çekmişti. Bizim de çünkü ayrıca ilgi alanımız, eşimle koşarız da bazen, e, katılırız böyle organizasyonlara. E, bu e, birçok ülkeden binlerce insanın e, içinde yer aldığı, onlarca ülke sanırım katılımcı olmuştu. Bir Eker Run adı altında bir koşu düzenlemiştiniz.
Evet.
E, bu gerçekten e, güzel de sahnelere e, satın alma görüşmelerimizde paylaşmıştınız.
Evet.
Güzel de sahnelere e, yol açmıştı. Onun hakkında da kısaca bilgi alabilir miyim sizlerden?
Tabii ki. Hatta biz böyle konuşurken arkada ekranda da, e, siz geçtiğimiz sene katılamamışsınız ama geçtiğimiz senenin nasıl geçtiğini gösteren bir şey var, video içerik var. O da arkada dönsün. Böylece, e, dinleyicilerimiz de biraz daha tanıdık olmuş olurlar, daha iyi görmüş olurlar.
Tabii görmüş oluruz.
Şöyle söyleyebilirim size. E, Eker Ayran iki bin on dört yılında başladı ve ilk başladığımızda yedi yüz elli koşucu vardı. E, yedi yüz elli koşucuyla başladığımız şeyde, e, bu koşuda Geçtiğimiz sene geldiğimiz an itibariyle beş bin kişi koştu. Ee, ve Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyanın her yerinden misafirlerimizi ağırladık. Sadece geçtiğimiz sene on yedi farklı ülkeden insan gelmişti ki totalde de bugüne kadar iki bin on dört yılından beri otuz farklı ülkeden katılımcıyı ağırladık burada. Ee, ve bu otuz farklı ülkeden gelen insanlar için de tabii burada bir deneyim yaşatma. Ee, o deneyimi beraber birlikte keyifli bir gün geçirme. Sadece koşma değil aslında Eker Ayran. Biz hep şey diyoruz, bir koşudan çok daha fazlası. Neden öyle diyoruz? Çünkü burada yarattığı bir takım değerler var. Biz insanlara diyoruz ki harekete geç, adımlarını at, hem kendin için at, hem de, e, çevreye, e, insanlara, bitkilere, hayvanlara yapabileceğin, dokunabileceğin bir alan var. Bak biz sana bu alanı yaratıyoruz. Burada sivil toplum kuruluşları katılıyor Eker Ayran'a. Adım adımla beraber bir yardımseverlik koşusu oluyor. Gel burada koş, aynı zamanda bağış topla ve istediğin herhangi bir sivil toplum kuruluşuna bağış topla ve adımları daha da anlamlandır. Yani sadece kendine değil, aynı zamanda bulunduğun ekosisteme, aynı zamanda bulunduğun dünyaya tamamına aslında katkı sağlayacak bir hareket yap diyoruz. Ve bunu karşılığında alıyoruz. Çok hızlı ve güzel bir şekilde alıyoruz. Çünkü insanlar buraya geldik, geldiklerinde sadece koşmuyorlar. Koşarken eğleniyorlar. Beraber e, zumba yapıyorlar. Minik Adımlar diye bir parkurumuz var. Burada çocuklar, e, altı yaştan on iki yaşa kadar olan çocuklar ki şu anda ekranda da onu görüyorsunuz, koşuyorlar e, ve aileler onlara tezahürat yapıyorlar. Bu arada aynı anda da yukarıdan Uludağ'dan yokuş aşağı kırk iki kilometre maratonumuzun startı veriliyor. Ve o insanlar da yukarıdan Uludağ'dan eksi üç derecede neredeyse start veriliyor Levent Bey. Koşarak aşağıya doğru indiklerinde, yani şey bittiğinde, koşu bittiğinde e, yaklaşık on yedi on sekiz derecelerle, bazen yirmi dereceyle buluşuyorlar.
Süper.
Yani biz o gün dört mevsim bir arada yaşıyoruz. Yağmuru, güneşi, karı, bazen kar yağdığı bile oluyor.
<laughs>
Gerçekten bu insanlar için müthiş bir deneyim oluyor. Ee, tabii bu deneyimle beraber de dediğim gibi özellikle sivil toplum kuruluşlarına on sekiz tane sivil toplum kuruluşu vardı geçtiğimiz sene bağış topladığımız. Ee, on sekiz tane sivil toplum kuruluşuna toplam üç buçuk milyon liralık bir kaynak aktarımı sağlandı. Ve bu kaynak aktarımı şu anlamda çok önemli. Çünkü altı yüz tane gönüllü sporcu vardı. Belki koşan herkes kampanya açmadı ama bu altı yüz gönüllü sporcu kendi çevresindeki beş bin kişiyi de harekete geçirdi. Ve o beş bin kişilik hareketle beraber de toplam üç buçuk milyonluk da bir bağış toplandı ve bin iki yüz tane canlının da hayatına katkı sağlamış oldu. E, bu anlamda çok kıymetli, değerli bir proje. E, bu sene de tekrar on ikincisini gerçekleştireceğiz artık. Geçtiğimiz sene siz gelememişsiniz ama e, Önümüzdeki yıl, yani bu sene beş Ekim'de sizi orada ağırlamak isteriz.
Umarım bir sonrakinde olacağız inşallah. <laughs> İnşallah.
E, biz markaların, yani biraz önce bahsettiğiniz şeyi çok kritik buluyorum. Sadece hikayesi ürün üretmek değil. E, biz sofralara konuk oluyoruz her gün. İnsanların masalarına, evlerine konuk oluyoruz. Gittikleri restoranda bizi alıyorlar. Gezdikleri markette görüyorlar. Biz çok e, tüketiciyle, insanla çok yakın markalarız ama aynı zamanda onların hayatlarının içine girmek, onlara iyi gelecek anların içinde olmak ve o anları beraber yapmak. Yani bir Eker Ayran'ı aslında biz birlikte yapıyoruz. Bu markanın bir sponsorluk iletişimi değil. Bu markanın aldığı, sahiplendiği bir organizasyon. Biz o gün orada birlikte hep beraber koşuyoruz. Bu açıdan da çok değerli buluyorum Eker Ayran'ı.
Gerçekten harika. Çok da güzel görsellerdi. Ee, insanın koşası geldi içinden. Ee, diğer yanda yine örnek bulduğum e, bir çalışmanız daha var. O da hakikaten çok duyarlı. Ee, otizmli insanlara iş gücünüzde e, yer veriyorsunuz, yer buluyorsunuz. Topluma geri dönüş kazandırılmalarında aktif bir rol üstleniyorsunuz. O çalışmanın biraz anlatırsanız e, eminim birçok e, işletmeye, birçok kuruma e, örnek olacaktır. E, ve umarım e, bu tip e, örneklerin sayısı her geçen gün daha da çoğalacaktır. E, gerçekten toplumsal dayanışmaya çok e, örnek olacak bir çalışma. Onu da sizden e, kısaca dinlemek isterim.
Tabii ki, tabii ki anlatırım. Hatta onunla ilgili de arkada bir videomuz var. O da dönsün bu arada. Hem de görsel açıdan da destekleyelim. Ee, bizim projeye geçerken aslında neden bu projeye biz başladığımızla ilgili bir takım böyle e, önemli verileri paylaşmak isterim herkesle. Ee, şu anki geldiğimiz noktada, bu arada biz başladığımızda sayı yüz çocuktan bir çocuktu ama e, bu projeye başladığımızda iki bin on sekiz yılında şu an otuz bir çocuktan birisi otizm tanısı alıyor. Ciddi anlamda e, yüksek bir rakam ve ülkemizde de yaklaşık iki milyon otizmli e, olduğu tahmin ediliyor. Bu bir tahmin, tam net veriler olmamakla beraber. E, iki bin yirmi dört yılı itibariyle de iş gücünde çalışan otizmli birey sayısı sadece doksan bir ve bunların on üç tanesi de Eker'de çalışıyor. Bu rakamı neden söylüyorum? on üç kişi bizde çalışıyor dediğimizde, bu arada biz iki kişiyle başladık iki bin on sekiz yılında, iki otizmli birey ve e, iki otizmli bireye destek olan bir iş koçuyla başladığımız model. Çünkü model şunun üstüne kurulu Levent Bey. Her e, üç otizmli bireye bir tane iş koçu destek oluyor. İş koçları onlara işi öğretip işi doğru yapmalarıyla ilgili e, aslında yanlarında koçluk yapıyorlar. İşi kendileri yapıyor bu arkadaşlarımız. Onlar da koçluk yapıyorlar. E, bu modeli biz ortağımız Andros'tan aldık. Onların da Fransa'da uyguladığı bir modeldi ve Türkiye'de ilk defa bizim tarafımızdan uygulanmaya başladı. E, sayıyı on üçe çıkarttığım, iki ile başladık. iki, şu bugün geldiğimiz noktada on üçe çıkarttık ve herkes şey diyor.
on üç çok da azmış ya. Yani iki bin beş yüz üç bin kişinin çalıştığı bir fabrikada on üç sayısı çok da böyle yüksek bir sayı değilmiş diyor. Aslında e, çok yüksek bir sayı. doksan biri söylediğinde herkes gerçekten şaşırıyor.
Evet.
Dolayısıyla buradaki hikaye, biz e, üç tane temel hedefimiz vardı bu işe başlarken. Otizmli bireylerin yaşam süreleri standart e, bizim insan, genel insanlarla aynı süreye sahip ve ailelerin en büyük kaygısı kendileri hayattan gittikten sonra bu çocukların, bu gençlerin, bu yaşlıların hayatlarına nasıl devam edeceğiyle ilgili. E, ve dolayısıyla onlara bir gelir modeli oluşturmak, bir e, kazanç modeli oluşturmak onların en büyük arzuları ve hedefleri. İşte tam bu noktada bu proje devreye giriyor. Biz bu arkadaşlarımızla bir yardımseverlik yapmıyoruz. Geçici başladığımız ve bir süre sonra bitecek bir işbirliği, bir çalışma, bir proje değil. Bu bir iş modeli. Bu arkadaşlarımız sizin benim gibi çalışıyorlar, üretiyorlar, ürettiklerinin karşılığını alıp kazanıyorlar ve onu harcıyorlar. Geçtiğimiz hafta otizmli arkadaşlarımızdan Seyhan'la bir sempozyumda beraberdik. Orada şey dedi, kazanıyorum, kazandığımla kendime kıyafet alıyorum. Üstüme, başıma bir şeyler alıyorum ve günlük ihtiyaçlarımı gidiyorum. Tam olarak bu projenin de aslında hedefi, gitmek istediği nokta bu. Bizim burada kendi içimizde on üç tane hedefimiz vardı. Sayıyı ilerleyen yıllarda arttırırız, arttırmayız ama on üçe ulaştık, hedefimize ulaştık. İkinci temel hedefimiz devletten bu konuda destek almaktı. Çünkü her üç otizmliye bir iş koçu istiyoruz. İş koçu destek oluyor. O iş koçunun hibe desteğini devletten almak için ciddi anlamda başladığımız günden beri çalışmalar yapıyoruz. Çok güzel bir haber ki bunu da söylemek istiyorum. Çünkü bu kurumlar için önemli. Ee, geçtiğimiz haftalarda e, Çalışma Bakanımız açıkladı. İşkur'un hibe desteklerinin içine girdi iş koçu desteği. E, bu bizim için çok önemli. Çünkü burada verilecek bir hibe daha çok kurumun bu işi sahiplenmesine olanak sağlayacak. Üçüncüsü de e, bu işi biz yapıyoruz ama sadece biz yapmak istemiyoruz. Bunu farklı kurumlar da yapsın ama bizim tecrübelerimizden destek alsınlar. Biz onlara bir kılavuz model olalım. Bunu öğrensinler, içselleştirsinler. Yol haritası neyse o yol haritası bizde var. Elimizde kılavuzlar var, modelle ilgili çalışmalar var ve bunu yapmaya da gönüllüyüz. O yüzden kurumlarla da çalışmak istedik. E, üç tane kurumla başladık. Ee, burada Mayfren'le başladık. Onlarla çalışmamız bitti. Onlar artık bağımsız devam ediyorlar. Bayer ve Genilaç'ta da çalışmalarımız devam ediyor. İstiyoruz ki çok daha fazla kuruma ulaşalım. Ee, biz burada elimizi taşın altına koyduk. Bizimle bu yola girmek isteyen kurumlar da varsa seve seve gönüllü biz orada kılavuz model olmayı isteriz.
Ne kadar güzel. Umarım bu yayın da e, bu platformda izlendikçe e, bu sayının artmasına e, yardımcı olacaktır. Sizin bu anlatımlarınızdan sonra. Hakikaten rakamlar çok etkileyici. Azın yanında çoğun değerini daha iyi anlatıcıydı, aydınlatıcıydı, aydınlatıcıydı. E, Ben e, zamanın daraldığını görüyorum. E, sizden kısaca gelecekle ilgili hedefleriniz hakkında da bilgi almak, ayrıca eklemek istedikleriniz varsa son söz olarak onları da sizlerden e, duymak isteriz.
Çok teşekkürler Levent Bey. Çok kısaca aslında her şeyden bahsettik gibi bayağı hızlı toparladık ama e, şunu söyleyebilirim. Bizim için en büyük şu anki odağımız iki bin yirmi yedideki bu yeni fabrika. Yeni fabrika ile beraber orada ekonomik açıdan büyüme hedeflerimiz var. E, güzel bir gelişme bizim için yeni fabrika ama aynı zamanda bu sosyal etki yaratan projelerimizi güçlendirmeyi ve sosyal etkiyi büyütmeyi hem paydaşlarımızla hem e, dış dünyadaki diğer kurumlarla birlikte olmayı ve hep beraber bu etkiyi büyütmeyi hedefliyoruz. Gelecek yıllarımızda da buraya odağımız devam edecek ve Eker olarak da bu farklılaştırma ve farklılıklarımızla güçlenmeye devam edeceğiz. Odağımızı da bu yöne çek, hep bu yöndeydi zaten. Bu yönde daha da büyüteceğiz, daha da geliştireceğiz. Burada bizim temel olarak Eker olarak tüm bu yaptığımız işlerde hep hem üründen hem marka iletişimine kadar insanlara söyletmek istediğimiz şey iyi ki Eker dedirtebilmek, iyi ki bu işin içindeyiz, iyi ki bu projeleri yapıyoruz dedirtebilmek pazarlama adına, tüketicisi adına da iyi ki Eker alıyorum, iyi ki Eker tüketiyorum dedirtebilmek.
Çok teşekkür ederim. Ben de zaten bunları dinledikten sonra iyi ki var Eker diye e, tamamlamak isterim. E, hep olsun. E, ülkemize her zaman e, ciddi e, faydalar sağlasın. E, böyle kurumların artması da hepimizin tabii ki en ortak e, temennisi. E, aynı şekilde benim de bir temennim var. Yıllardır bu platformda dile getiriyorum. Geçen yıl da bayağı bir telefon aldım bu konuyla ilgili. İşte ben bir e, yerel e, gün e, Türkiye'de belirlenecek yerelin gücüne, lokalin gücüne odaklanan, onu anlatan e, bir yerel gün e, oluşturulmasının, saptanmasını arzu ediyordum. Çok telefon geldi. Biraz yerli malı yerli malıyla karıştırıldı gibi.
Tamam.
E, aslında benzemiyorlar. Yakınlar ama tam tam tabiri o değil. Yerli mal değil. Ondan daha farklı. Yerel e, üreticiden e, perakendeciye, e, her her alanı kapsayan, her türlü girişimi destekleyen e, insanların o o konuda duyarlılığın daha da arttığı, o işletmelere daha da bir e, teşekkür ettiği ve bunu gösterdiği bir günden bahsediyorum. Umarım benim de bu hayalim bir gün gerçekleşir. Ee, bu ortak akıl konferanslarında bunu dile getiriyorum çünkü çok yere ulaşıyor. İnşallah e, bunu duyanların sayısı artar ve benim, bu, bugüne ait benim de özel isteğim bu şekilde bu güzel günü tamamlamak istiyorum. Katıldığınız için, bilgilendirdiğiniz için e, ve e, çalışmalar için tekrar size çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka ortamda tekrar buluşuruz.
İnşallah Levent Bey. Ben de çok teşekkür ederim.
Sevgiler, saygılar. Bizi dinlediğiniz için de herkese ayrıca çok teşekkür ederiz.